Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan faiz oranlarına ilişkin yapılan duyuruda Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan başkanlığında toplanan kurulun politika faizinin yüzde yirmi beşe çıkarılmasına karar verdiği bildirildi. Piyasaların merakla beklediği faiz kararının ardından T V kırk bir Ekonomi Kulübü programı yapımcısı ve yeminli mali müşavir Faruk Kurnaz faiz kararını mikrofonlarımıza değerlendirdi.
Bugün e, açıklanan Merkez Bankası faiz politikasında e, piyasanın beklentisinin çok çok üstünde gerçekleşti. Piyasa yirmi, en fazla yirmi iki buçuklarda bekliyordu. Fakat on yedi buçuktan yirmi beşe, yani Merkez Bankası yedi yüz elli baz puan arttırarak e, bir ilki gerçekleştirdi uzun bir tarihten sonra ilk defa böyle bir artışla. E, bu artışla ilgili de e, biliyorsunuz Maliye ve Hazine Bakanlığı hemen faiz kararının arkasından şöyle bir açıklama getirdi. Ben ve ekibim, Merkez Bankası dahil ekibi, biz dediler öncelikle e, para politikasının sıklaştırılmasından yanayız, tamam mı? Bu sıklaştırmayla da birlikte e, piyasalardaki e, dengeleri, enflasyonu ile, e, ileriki tarihlerde alta çekebilmek için e, buna öncelik gösteriyoruz dediler. Peki faiz fiya-, e, rakamların açıklanmasıyla birlikte piyasalarda ne olur diye sorusuna da şöyle bir cevap verebiliriz. Döviz bir miktar düşüş sağlar ki e, az önce de televizyondan izlediğim kadarıyla şu anda dolar yirmi beş nokta altmış sekiz, e, euro yirmi yedi nokta seksen bir, gram altın bin beş yüz seksen bir ve şeyde borsada yedi bin beş yüz seksen yedilerde seyrediyor. Borsada yükselme olur. Döviz bir müddet böyle gider ama bunun altına düşmez. Neden düşmez? İhracatçıyı da düşünmek lazım. İhracatçı ürettiği mallarla birlikte piyasaya yapacağı ihracatında rakamın düşmesi ona zarar sağlar.